Merhaba arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Hürcan TİK. Emel Hocam bana meydan okuduğu için ben de onun meydan okumasını kabul ediyorum ve size Ordinarius Profesör Doktor Aydın Sayılı'yı tanıtmaya başlıyorum. Hadi başlayalım. Aydın SAYILI iki Mayıs bin dokuz yüz on üç tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Babasının görevinden dolayı İran'da bir süre yaşadılar. Daha sonra ilk öğrenim ve orta öğrenim hayatını Ankara ve İstanbul'da gördü. Liseyi bitirdiği yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nın yurt dışına öğrenci göndermek için açtığı sınavı kazandı ve Harvard Üniversitesi'nde bilim tarihi okumaya başladı. George Sarton'un bin dokuz yüz kırk ikiye kadar onu yetiştirdiği doktora programına dahil oldu ve İslam Dünyasında Bilim Kurumları başlıklı tezi ile Harvard Üniversitesi'nden doktora derecesini aldı. Bu derece dünyada bilim tarihi alanında ilk kez verilen doktora derecesi olarak literatüre girmiş oldu. bin dokuz yüz kırk üç yılında yurda döndüğünde Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde felsefe bölümünde göreve başlamış oldu. Onun göreve gelişiyle tarih dersleri de fakülteye eklendi. Çeşitli üniversitelerden, özellikle Amerika'dan teklifler aldı. Ancak bu teklifleri Ankara'ya karşı sorumluluğunu yerine getirmek amacıyla reddetmiş oldu. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ordinarius Profesör Doktor unvanını alan Aydın SAYILI, başyapıtı olan İslam Dünyasında Rasathane ve Genel Rasathane Tarihi adlı eserlerini de bin dokuz yüz altmış yılında yayımladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında fakültenin felsefe bölümü başkanlığına seçildi ve bin dokuz yüz seksen üç yılında üniversitedeki görevinden emekli oldu. Üniversitedeki görevinin yanı sıra bin dokuz yüz kırk yedide Türk Tarih Kurumu'nun tam üyeliğine seçildi ve bu kurumda çalışmalar yürüttü. bin dokuz yüz altmış birde Uluslararası Bilim Tarihi Akademisi'nin tam üyesi oldu. Üniversitedeki görevinden emekli olduktan sonra Atatürk Kültür Merkezi'nde başkanlık görevine bin dokuz yüz seksen dört yılında başladı ve bu görevden bin dokuz yüz doksan üç yılında emekli oldu. Emekli olduktan sonra yaklaşık bir ay içinde kalp krizi geçirdi ve dünyaya gözlerini yumdu. Aydın SAYILI özellikle Türkçe'de karşılığı olmayan kelimeleri Türkçe'ye kazandırmak için çalışmalarda bulunmuştur. Aydın SAYILI, İslam Dünyasındaki Hastaneler başlıklı çalışmasıyla İslam dünyasındaki ilk yedi hastaneyi bilim dünyasına tanıtmıştır. Hayattaki En Hakiki Mürşit İlimdir adlı eseriyle bilim ve bilimsel yöntem, bilim ve teknoloji arasındaki farklar gibi konulara tarihten örnekler vermiştir. Aydın SAYILI geçmişten günümüze kattıkları bilimsel çalışmalar ile önümüzü aydınlatan önemli bir ışık kaynağımızdır.
Yaptığımız bu tanıtımlara katılması için ve bizi aydınlatması için meslek dersleri öğretmeni Şükrü Dinçer'e meydan okuyorum. Hocam, söz sizde.